Narin Güran cinayeti soruşturmasında bir sosyal medya paylaşımı dikkat çekti. Narin'in kuzeni olduğunu iddia eden bir kişi yaptığı paylaşımda, "Her şeyi biliyorum ama konuşursam beni de öldürürler dedi. Ama artık dayanamıyorum, her şeyi itiraf edeceğim dedi. Narin'i öldüren kim çıktı? Kuzeni Galip Ensarioğlu için bakın ne dedi. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde sekiz yaşındaki Narin'i kim öldürdü sorusu hala yanıt bulmadı. Cumhuriyet Savcılığı tarafından başlatılan soruşturma devam ederken yeni alınan ifadeler doğrultusunda yeni çalışmalar da yürütülüyor. Uzun süreden beri aile üyelerinin ve köy sakinlerinin sessiz kalması dikkat çekiyordu. Ancak bir sosyal medya paylaşımı Narin Güran ölümünde köyün neden sessiz kaldığını da gözler önüne serdi. Sosyal medyadan Narin'in kuzeni olduğunu söyleyen ve ismi de Ali Güran olan bir kişi önemli paylaşımlarda bulundu. Cumhurbaşkanına seslendiğini belirten Ali Güran, "Sizin bilmediğiniz şeyler var. Narin'in kuzeniyim. Ağzımızı açsak bizi öldürecekler köyde, yeter artık yeter. Tek tek açıklayacağım," ifadelerini kullandı. Olay gecesinde köyde kimsenin dışarıya çıkmasına izin vermediklerini belirten Ali Güran, o gece milletvekili Galip Ensarioğlu ile defalarca kez görüşme yapıldığını iddia etti. Galip Ensarioğlu'nun bu cinayeti kapatacağını söylediğini ve yüklü miktarda para istediğini de iddia eden Ali Güran, aynı zamanda arazi talebinde de bulunduğunu öne sürdü. Narin'in kuzeni olduğunu öne süren Ali Güran, köyde yaşadığını belirterek her an öldürülebilir mi ifadelerini kullandı. Nokta olayı kapattıran ve köyü susturan kişinin Galip Ensarioğlu olduğunu iddia eden Ali Güran Cumhurbaşkanı Erdoğan'a lütfen gözaltına alın çağrısında bulundu. Eğer bu iddialar doğruysa katili Galip Ensarioğlu biliyor. İddiaya göre Ensaroğlu'na en yakın olan amca olduğuna göre katil o zaman amca mı? Diyarbakır'da öldürülen Narin Güran'ın, tutuklu amcası Salim Güran'ın gerçek babası olduğu iddialarına ilişkin D N A testinin sonucu belli oldu. Devam eden Narin Güran soruşturmasında yeni detaylar ortaya çıktı. T V yüz'ün haberine göre Narin'in biyolojik ailesinin tespiti için anne ve babasından D N A örnekleri alınmıştı. Yapılan testin sonucu çıktı. Amcası bilinen ve tutuklu olan Salim Güran'ın, Narin Güran'ın babası olduğu yönünde iddialar vardı. Yapılan D N A testiyle bu iddialar yalanlanmış oldu. Yapılan test sonucunda Narin'in biyolojik ailesinin bilinen ailesi çıktığı öğrenildi.
Gülben Ergen, Diyarbakır'da katledilen Narin Güran'ın annesine seslendi. Kızına karşı dürüst ol be kadın diyen Ergen şu ifadeleri kullandı. Kahpelik iki bacak arasında değil, beyinde, vicdanda, yürekte. Bu kadının Allah'ı olduğuna inanmıyorum ama avukatı var. O avukat kimse ona söylesin. Bu kadın artık yetti deyip bir bir doğruları anlatsın. Bir aydır kan kustuk. Kızına karşı dürüst ol be kadın. Varsın yan sende, senin gibilerde. Daha ne yanacaksın ki ülke nefret etti senden. Daha nasıl yaşayacaksın bundan sonra dedi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, dün katıldığı programda basına demeç vermeyerek sessizliğini korudu. Ancak yaşananlar kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Now T V muhabiri Sevgi Şahin'in Narin cinayetiyle ilgili bir soru sormak istiyoruz sözlerine Bakan Yerlikaya'nın sus işareti yaparak yanıt vermesi dikkat çekti. Bu anlar Şahin'in sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda geniş kitlelerle buluştu. Sevgi Şahin, Twitter'dan yaptığı açıklamada İçişleri Bakanı'na Narin'i sorduk, sus işaretiyle karşılık verdi. Ardından da konu adliyede, bu kadar basit, bekliyoruz dedi. Vali ise sorumuza, bakanı bir uğurlayalım sonra diyerek aracına binip hızla uzaklaştı. Çember daraldı diyen İl Jandarma Komutanı ise apar topar oradan ayrıldı. Narin cinayeti hala aydınlatılmadı ifadelerine yer verdi. Bakan Yerlikaya'nın sus işareti yaptığı anları paylaşımına ekleyen Şahin, cinayetle ilgili hala birçok soru işaretinin olduğunu vurguladı. Bu olay hem sosyal medyada hem de kamuoyunda büyük bir merak ve tepki uyandırdı. Yetkililerin açıklama yapmaktan kaçınması, özellikle Narin Güran cinayetinin çözümsüzlüğü konusunda yeni spekülasyonlara yol açtı. Bakanın sus işareti ve ardından gelen belirsizlik dolu açıklamalar, soruşturmanın seyrine dair daha fazla gizem yaratırken, olayın üzerindeki karanlık perdenin aralanması için baskılar artıyor. Sosyal medya kullanıcıları da bu gelişmeye tepkisiz kalmadı. Şahin'in paylaşımını binlerce kişi retweet etti ve cinayetin bir an önce aydınlatılması gerektiğini belirtti. Şimdi de ben kendi fikrimi sizlere paylaşmak istiyorum dostlar. Bence bu olayın arkasında başka güçler var. Ya her şey apacık ortadayken ve bu kadar delil devletin elindeyken hala katil bulunmadı, yok böyle, yok şöyle. Jandarma ekibi Narin'in bulunduğu dere yatağını, yanlış hatırlamıyorsam üç kez aradı bulamadı, nedense yirmi gün sonra aynı yerde bulundu. Arkadaşlar bu benim iddiam, bence Narin'in bedenini bozulmasını beklediler ya da jandarma ekibini bir şekilde sürekli oyaladılar ki Narin'in üstündeki deliller yok olsun. Şimdi gelelim Narin hakkındaki diğer paylaşımlara.
Diyarbakır'da sekiz yaşındaki Narin Güran'ın vahşice katledildiği Tavşantepe köyü ile ilgili oldukça sarsıcı bir gerçek gün yüzüne çıktı. Narin'in cinayetinin ardından Güran ailesi ve köydeki çocuk ölümleri tartışılmaya başlandı. Narin'in trajik ölümünden sonra sessizliğe gömülen Tavşantepe küme evlerinde geçmiş yıllarda sekiz çocuğun hayatını kaybettiği, toplamda on beş çocuk ölümünün yaşandığı ve bunlardan dokuzunun Güran ailesine mensup olduğu ortaya çıktı. İddialara göre bu kayıp çocukların sayıları sekiz yıldır gizleniyormuş. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre yedi on üç yaş arası elliye yakın çocuğa sosyal çalışmacılar, psikologlar ve psikolojik danışmanlarca üç ayrı grupta destek verdi. Raporda stres, kaygı ve korku anlarında yapılması gerekenlere, gelecek hayallerinden umutlarına kadar birçok konu üzerinde çocuklarla yapılan oturumlara ilişkin durumlara yer verildi. Ön raporda çocukların yaşanan durumla ilgili konuşmadıkları, bu durumu bastırmış veya anlamlandıramamış olabilecekleri değerlendirmesi yer aldı. Çocuklara aileleri tarafından çok sıkı bir şekilde konunun konuşulmaması telkininde bulunulduğu ihtimalinin de ifade edildiği raporda, yaşanan süreçte köyde çok sayıda jandarma ve arama kurtarma ekibinin bulunmasının çocukların günlük yaşam rutinlerini etkilediği, gerek psikolojik gerek sosyal uyum sağlamakta zorlandıkları da ortaya kondu. Çıkan haberlere göre Narin'in babası Arif Güran da çelişkili ifadeler vermeye başladı. Gözaltı süreci tamamlanıp serbest kaldıktan sonra kızını öldüren kim olursa olsun cezasını çekmesini istediğini söyleyen Arif Güran şimdi ise okları başka yöne çevirmeye çalışıyor. Arif Güran özellikle kan davası ve seksen bin Türk liralık borç iddialarını gündeme getirdi. Bu durumda Narin'in babası Arif Güran'a bir senaryo mu ezberletildi sorusunu akıllara getiriyor. Tutuklu bulunan Nevzat Bahtiyar, vicdan azabı çektiğini belirterek bildiği her şeyi anlatacağına dair cezaevi yönetimine dilekçe verdi. Gizlice adliyeye getirilerek ifadesi yeniden alınan Bahtiyar, amca Salim Güran'ın, Narin'in annesi Yüksel Güran ile ilişki yaşadığını gören küçük kızı boğarak öldürdüğünü kendisine söylediğini öne sürdü.